Evet bakalım Tombiş, son pizzaları da getirdik.
Ulan Göğe amca tabelaya bak, tabelada ne yazıyor?
Ha? Ne yazıyor tabelada? Skibidi Kızlar Partisi. Oo, Tombiş içeride parti varmış.
Ulan Göğe amca hadi götürelim, pizzayı götürelim pizzayı.
Oo, demek ki burada Skibidi kızlar parti yapıyor. He?
Bir dakika şöyle bakayım camdan hadi parti mi yapıyor şöyle. Ulan Göğe amca gibi de kızlar parti yapıyor.
O ne bakayım? Oo, harbiden. Neyse Tombiş dur bakalım. Kapıyı çalayım da onlara pizzalarını vereyim. Bir de içeri girmek isterim, tamam mı?
Hadi bakalım çal kapıyı.
O zaman şöyle çalıyorum kapıyı. Heh, çaldık bakalım.
Kim o? Aa, pizzalarımız geldi galiba. Pizzalarımı verebilir misiniz?
Evet efendim. Şöyle pizzalarınızı vereyim ben size. 1, 2, 3. Toplam 3 tane pizza istemiştiniz değil mi?
Borcum ne kadar? Evet, teşekkürler.
Borcunuz 64 lira.
Tamamdır, buyurun. Teşekkürler. İyi günler. <laughs>
Kızlar hadi girin bakalım. Ana Göğe amca bizi içeri almadılar.
Haydi eğlenelim.
Dur dur yeniden çalayım Tombiş kapıyı. Kapıyı açar mısınız?
Bir şey mi unuttunuz? Ne oldu beyefendi? Ya, çekilsene çocuk şuradan, ne yapıyorsun?
Hanımefendi, biz şurada tabelada Skibidi Kızlar Partisi yazısını gördük de biz de partiye girebilir miyiz acaba?
<laughs> Kızlar duydunuz mu? Partiye katılmak istiyorlarmış. Hem skibidi değiller hem de kız değiller. Şunların yüzsüzlüğe bak gerçekten. Ezikler ya.
Una bizi almadılar Göğe amca.
Of ya Tombiş, bizi partiye almadılar ya.
Ya ben içeri girmek istiyorum. Kızlar partisi gibi de kızlar partisine girmek istiyorum.
Tombiş gel gel, bizi tabi almazlar. Hem skibidi değiliz hem de kız değiliz Tombiş.
Nasıl yapacağız o zaman of ya. Ben yine o zaman pizzacıya gidiyorum.
Aa, dur dur Tombiş, benim aklımda bir tane fikir var.
Ne fikri lan? Şöyle bakayım.
Bak Tombiş, elimde iksir var. Bu iksir içince skibidi kıza dönüşüyorsun.
Una hadi dönüşüp girelim içeri o zaman.
Aynen öyle Tombiş. Şimdi skibidi kıza dönüşeceğiz de içeri partiye sızacağız. Al bakalım şöyle senin iksiri. O zaman ilk önce ben içiyorum.
Tamam hadi iç bakalım. Hızlıca hızlı iç.
Tamam o zaman ilk önce ben içiyorum şöyle. İçelim bakalım arkadaşlar iksiri. Nyam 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 nyam. Oo Tombiş şuna bak. Hoparlör kadına dönüştüm.
Una Titan Speaker Woman'a dönüştün Göğe amca.
Evet arkadaşlar, Titan Speaker Woman'a. Şuna baksanıza, hoparlör kadın oldum. <laughs> Hadi bakalım Tombiş, o zaman şimdi sıra sende.
Tamam o zaman ben de içiyorum Göğe amca. Şöyle içelim bakalım. Nyam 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 nyam. Göğe amca dönüştüm, bak bakayım bana bir.
Hani bakayım Tombiş. Oo, sen de Titan Speaker Woman olmuşsun ama sen farklı bir Titan Speaker Woman olmuşsun. Bana benzemedin.
Evet Göğe amca farklı bir şey oldum ama içeri girebiliriz öyle değil mi? Git bakalım mı bir?
Hadi gel bakalım, acaba içeri alacaklarmış. Nasıl olsa biz zaten Titan olduk, bir de Speaker olduk yani, bir de Woman olduk yani kadın olduk, artık almaları lazım. Şöyle çalalım kapıyı bir. Kapıyı açar mısınız?
Aa, kim geldi kızlar? Birilerini mi çağırdınız? Aa, kızlar Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba tatlım. Ya biz buradan motorla geçiyorduk. Şurada bir tane tabela gördük. Skibidi kızlar partisi varmış bu evde sanırsam. Acaba biz de partiye katılabilir miyiz?
Evet, Skibidi Kızlar Partisi var. Tabii ki de katılabilirsiniz. Siz de Skibidi ve kızsınız.
Aa, arkadaşlar biz aldılar. Tamam geldim.
Ana merhaba kızlar merhaba.
Ay Titan Speaker Woman'lar gelmiş. Ay merhaba kızlar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar şuna bakın, burada skibidi tuvalet kız var, vay canına.
Göğe amca valla çok garip bir ortam var gerçekten.
Gerçekten de çok garip bir ortam var ya.
Kızlar hadi bakalım pizzalardan yiyin. Ama baştan sizi uyarmak istiyorum. Buranın en güzel kızı benimdir. Ve herkes bana itaat eder, tamam mı? Sen de o şekilde yapacaksınız.
Aynen öyle, gerçekten tatlım yani sen çok güzelsin televizyon kadın. Ay televizyon kadın ya, senin gibi keşke yani vücudum olsa, şu vücuda bak, gerçekten çok güzel bir kadınsın sen.
Ya canım ya. <laughs> Tamam kızlar, şımartıyorsunuz beni. Hani siz de ona göre ayağınızı denk alın ve partiyi ona göre sürdürün. Hadi yiyin bakalım pizzalardan.
Anladım, tamam.
Ana Göğe amca ya bu çok egolu ya. Şuna baksana konuşmaya bak.
Evet ya, gerçekten de çok egolu birisi çıktı. Dur dur Tombiş bakalım, ben onun egosunu şimdi kıracağım, ona gününü göstereceğim şimdi. Şöyle yiyeyim o zaman ben de pizzalardan. Şey diyecektim bu arada tatlım ya. Sen neden evet pizza sipariş ettin ki, kendin yemek yapamıyor musun?
Yani yapıyorum ama şey yani tatlı yaptım ben, tamam mı? Bize çok güzel, vakit kalmadı canım.
Ha, tatlı yaptın yani.
Ne bileyim yani ben çok güzel yemekler yapmayı biliyorum yani. Bir kadın çok güzel yemekler yapar. Pizza söylemesi işte hoş olmamış yani. Kendi yemek yapsaydın daha iyi olurdu.
Kızım bir kere benim çalışanlarım var. Sizin gibi ezik değilim. Bunları da istediğim zaman ona yaptırabiliyorum.
Aa, anladım, tamam bakalım.
Aynen.
Tombiş bir gelsene. Şuna bak, bize ezik dedi ya.
Evet Göğe amca bizi ezik dedik. Ulan ben döveceğim şimdi ben bunu ya.
Dur dur Tombiş dur, gitme bir yere. Ben şimdi bunlardan intikam alacağım. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Seninle tuvalete gitmemiz lazım, tamam mı?
Tamam hadi gidelim bakalım ne yapacağız peki?
Görürsün şimdi bak, izle Tombiş. Televizyon kadın tuvalet neredeydi acaba ya? Bizim makyajlarımızı tazelememiz lazım. Rujlarımızı falan.
Hemen şu ileride. Tamam aynen. Gidin o ileride hemen gidin dümdüz, orada bulursunuz.
Tamam.
Sanki makyaj yapınca çok güzel olacak. Tiplere bak eziklerim.
Ay evet ya, şunlara bak, çok varoşlar gerçekten, iğrenç çirkinler bunlar aşko.
Varoş kokuyorlar.
Ay Tombiş ya, bize bu çirkin dedi bir de.
Ulan ben şimdi var ya çok sinirlendim.
Gel gel Tombiş. Tuvalet nerede? Ha, tuvalet burada. Şöyle bakalım. Tuvalet burası. Bak Tombiş ne yapacağız şimdi biliyor musun? Buraya kaka yapacağız her yere.
Ne kaka mı yapacağız?
Evet Tombiş, kaka yapacağız ve sonra diyeceğiz ki televizyon kadın sen her yere kaka yapmışsın diyeceğiz. Yani televizyon kadını ezik olarak görecekler sonra.
He anladım hadi yapalım bakalım.
Hadi bakalım Tombiş, o zaman ben şimdi yapmaya başlıyorum. Oh, tamamdır Tombiş, ben buraya yaptım.
Oy Göğe amca ben de buralara yapıyorum valla.
Oh, <laughs> Tombiş şuna bak, her yer kaka oldu. <laughs> Çok güzel oldu. Tamam şimdi gideceğiz Tombiş, çağıracağız, tamam mı? Televizyon kadın, televizyon kadın çabuk buraya gel.
Ne oluyor burada ya? Pizzayı boğazıma Dizdiniz. Ha, neredesiniz bakalım, ne oldu?
Tuvalete gel. Bu hal ne böyle ya?
Aa!
Her yere kaka yapmış. Ne iğrenç ya.
Ya gerçekten senin gibi böyle bir bayanı hiç yani yakıştıramadım yani televizyon kadın.
İğrenç kusacağım.
Ya buraya neden sen kaka yaptın ya? Bir de biz misafiriz. İnsan bir temizler. Ben herkese gidip söyleyeceğim.
Ay, çok kötü.
Herkese söyleyeceğim.
Çok kötü kokuyor. Ay, saçmalamayın, dur dur lütfen.
Herkese.
Gerçekten ben yapmadım. Bak inan bana, ben yapmadım. Ben kaka yapmam hayatta.
Nasıl yani? Sen kaka yapmadın mı? Ev kakaları kim yaptı o zaman?
Kızlar! Kızlar! Kızlar ne oldu biliyor musunuz kızlar? Televizyon kadın tuvaletlerine kaka yapmış.
Ne, gerçekten mi? Ay televizyon kadın, senden bunu beklemezdim.
Ya saçmalamayın kızlar. Ben öyle bir şey yapar mıyım? Bilmiyor musunuz beni? Ben tam bir aşka kuşka televizyon titanım yani. Saçmalamayın lütfen.
Ne bileyim yani bir kız dediğin altına kaka yapmaz ya televizyon kadın. Sen nasıl bir erkek kuşkusun ya?
Ya gerçekten ben yapmadım.
Gerçekten yani ay.
Neden inanmıyorsunuz? Ay rezil oldum herkese.
Benim gerçekten de çok midem bulandı ya. Ben bir mutfağa gidiyorum. Bir şeyler atıştıracağım. Midemi bastırsın.
Aynı öyle valla midem bulandı midem.
Kızlar kesin bunlar yaptı. İnanmayın.
Oo, şuna bak, bize suç atıyor bir de.
Ay evet aşkım, bunlar da yapmış olabilir ya, sana suç attık ama kusura bakma.
Ya saçmalamayın tamam mı? Bir daha sakın bana böyle şeyler yapmayın. Yoksa var ya sizi mahvederim. Evimden kovarım. Duydunuz mu kızlar?
Ay tamam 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 ya, yapmaz mıydı aşko, niye kızdın ya?
İyi tamam, hadi hadi devam.
Aa, şuna bak Tombiş, bize attı suçu.
Ulan var ya burada köle mi ne ya? Allah Allah her şeye inanıyor bunlar.
Dur dur bakayım, köle mi ne mi, ben şunu göstereceğim. Tatlılar nerede tatlılar? Aa, tatlılar tamamdır Tombiş. Görmüş olduğun gibi tatlıların hepsi burada. Şimdi Tombiş bizim bu tatlıları tuz atmamız lazım. Tuz nerede olabilir? Tuz nerede olabilir? Şöyle bakalım, burada yok, burada yok, burada yok. Bakalım. Aa Tombiş bak bak, tuzun yanında ne buldum? Biber buldum.
Acı beyazını Göğe amca acı beyaz.
Evet öyle yapacağım Tombiş şimdi bak. Bunların hepsini üstüne ilk önce şöyle bir tuzlarımızı dökelim şöyle. Aa, şöyle güzel şöyle tatlının üstüne tuzumuzu dökelim. Buraya dökelim. Sonra buraya dökelim. Güzel. Ve sonra şöyle acı biberlerimizi de şöyle içlerine atalım. Hepsinin üstüne şöyle birer tane acı biber, hatta birer tane daha atalım ki iyice acı olsun ki içleri yansın. Şöyle atalım şöyle bakalım bir şöyle. Aa güzel. Ne güzel pasta ya. Tatlı yerine acılı ve tuzlu.
Oh leziz oldu valla leziz.
Televizyon kadın, televizyon kadın gelir misin buraya bir?
Ya geliyorum geliyorum ya.
Televizyon kadın geleyim misin?
Yine ne oldu Allah aşkına, ne var?
Televizyon kadın ya, biz bunlardan şöyle bir tattık yani. İğrenç tadı ya. Tuzlu böyle acı bir şey olmuş bu. Sen mi yaptın bu tatlıları? İğrenç gerçekten, çok kötü ya.
Ha? Ben yaptım tamam mı? Hem de yanımda hizmetçim de vardı.
He valla ağzım yandı ağzım yandı, bir tat bakalım tadı çok kötü.
Nyam nyam nyam.
Bu nasıl olur?
Ay ay ağzım yandı. Ağzım yandı.
Ay çok kötü, çok kötü, canım yanıyor.
Ay. Ay bu tatlı ne böyle, çok acı bu tatlı. Ay bu tatlı ne böyle, yerimde duramıyorum gerçekten aşko, ne yaptın sen, böyle tatlı mı yapılır?
Ya kızlar saçmalamayın tamam mı? Böyle yapmadım. İçine şeker koydum. Hatta hizmetçim de şeker koydu.
Lütfen saçmalamayın. Ben böyle yapar mıyım?
Ama yani ne bileyim ben yedim, acı geldi bana. Evet ya ben de yedim. Tuzlu ve acıydı çok, böyle tatlı olmaz ya. Tatlı dedin tatlı olur.
Ya böyle tatlı mı olur ya?
Siz koydunuz değil mi? Siz koydunuz, tamam mı? Siz eve geldiğinizden beri evde bir aksiliktir gidiyor, tamam mı? Siz mi koydunuz? Doğru söyleyin.
Aa üstüme iyilik sağlık. Şuna bak, bir de bize suç atıyor hala. Hem tatlı kötü yapıyorsun hem de bize suç atıyorsun. Yuh yani ya.
Evet ya, biz gerçekten çok üzüldük. Hadi gel bakalım sen Speaker Woman. Biz gidelim seninle salonda oturup televizyon izleyelim. Bunlar bizi istemiyor. <laughs> Gel gel Tombiş gel. Onlar aralarında kavga etsinler bakalım.
Göğe amca ne konuşuyorlar, dinleyelim mi?
Gel gel bakalım ne konuşuyorlar, dinleyelim bakalım, şöyle gidelim.
Kızlar saçmalamayın, tamam mı? Saçmalamayın dedim. Tatlının içine ben niye tuz koyayım, acı koyayım?
Ya ne bileyim bak hatta yine tatayım istiyorsan. Ay ağzım yandı, ağzım yandı.
Ya tamam tadıp durma artık. Kesin bunlar koydu. Bence beni kıskandılar. Ben çok güzel, mükemmel bir kızım biliyorsunuz ki. Yani beni kıskanmaları çok normal.
Ya aşko evet de yani nasıl koysunlar ki ne bileyim birazcık garip geldi bana bu olay.
Ya saçmalamayın dedim kızlar. Ona mı inanacaksınız, bana mı? Ben size ne dedim? Ben ne diyorsam o dedim. Öyle değil mi?
Aa, Tombiş gel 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 bakalım. Bunlar vallahi kendi aralarında kavga etmeye başladılar bile, çok güzel. Şimdi ne yapacağım biliyor musun Tombiş? Evin her yerine örümcek koyacağım.
Ne? Örümcek mi? Örümcek mi? Ben korkayım. Ben korkayım.
Ya Tombiş sussana sus, bak duyacaklar bizi ya, niye korkuyorsun?
Ben örümcekten korkuyorum Göğe amca.
Tamam tamam korkma Tombiş. Hadi gel bakalım şimdi. Buraya her yere şöyle örümceklerden koyalım. Ay şunlara bakın arkadaşlar, iğrenç gözüküyorlar. Allah bana vuruyorlar. Aa televizyon kadın. Televizyon kadın çabuk buraya gel.
Aa, ne oluyor? Yine ne oluyor ya? Yine ne oluyor?
Aa, örümcek saldırıyor.
Aa, bunlar da ne?
Bir şey yap. Bir şey yap.
Aa, olamaz. Al bakalım sana. Al dedim sana.
Ulan! Ulan yardım et! Ulan örümcek saldırıyor, örümcek saldırıyor!
Aa, al bakalım. Aa, bu örümcekler zehirli, çok kötü. Aa, olamaz, çok kötü.
Aa, örümcek, örümcek, örümcek.
Evim çok kötü. Aa,
Aa, iğrenç. Ben bu evden gerçekten gideceğim şimdi ya.
İğrenç.
Sen temizlik de mi yapmıyorsun ya?
Ya saçmalamayın, tamam mı? Bunun benim evimden çıkması imkansız. Siz koydunuz değil mi? Siz koydunuz.
Ya aşko iğrenç gerçekten iğrenç ötesi ya. Ben evden gideceğim.
Kızlar, kızlar gitmeyin, saçmalamayın.
Ya ben de gideceğim. Örümcek.
Ne olursunuz gitmeyin.
Örümcekten çok korkarım. Örümcekten çok korkarım.
Ay evet ben de ben de.
Kızlar saçmalamayın. Niye gidiyorsunuz? Kalın şurada dedim size.
Aa, Tombiş gel gel bakalım gel. <laughs> Şuna bak, görüyor musun? Evden gidiyorlar.
Hayır biz gideceğiz. Git buradan, evini bile temizlemiyorsun.
Gitmeyin, gitmeyin. Ne olursunuz gitmeyin.
Evini bile temizlemiyorsun. Git buradan.
Aa, gitmeyin dedim, gitmeyin.
Ay evet ya ben de gidiyorum. Ben de gidiyorum. Görüşürüz.
Kızlar durun ne olursunuz.
Aa, Göğe amca valla ortalığı iyice karıştırdık biz.
Evet ya, gerçekten çok iyi oldu. Ya ne oldu tatlım? Arkadaşlarım mı gitti ya?
Siz yaptınız değil mi? Doğru söyleyin bana, siz yaptınız.
Yo ne alakası var? Biz ne yapalım ya?
Ve ben şimdi sizi az önceki örümcekler gibi öldüreceğim.
Evet ya, bizle alakası yok.
Ben Titanların en güçlü kadınıyım.
Aa!
Duydunuz mu beni? Al bakalım dedim sana, gel buraya.
Aa! Aa! Tombiş! Tombiş çıldırdı bu, kaç Tombiş kaç!
Ulan dur lan dur, saldırma saldırma.
Ha, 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 Allah!
Gelin dedim, gelin dedim, sizi mahvedeceğim.
Manyak! Manyak silah çekti! Manyak silah çekti! Tombiş kaç, tombiş kaç! Allah bizi öldürmeye geldi. Vallahi öldürmeye geldi bizi. Dur tatlım dur. Bir dakika. Her şeyi açıklayabiliriz. Allah her şeyi açıklayabiliriz, tamam mı?
Neyi açıklayacaksınız acaba? Neyi açıklayacaksınız söyleyin, hemen bana söyleyin.
Ya bir dakika dur, sakin ol lütfen, sakin ol lütfen. Bak biz bir şey yapmadık yani, öyle değil mi yani?
Ulan Göğe amca, Göğe amca kendine dönüştün.
Nasıl yani ya? <gasps> Hayır, iksirin süresi bitti.
Sen az önce benim seninle dalga geçtiğim ezik pizzacısın. Seni şimdi işim bitti. Gel buraya dedim sana.
Hayır! Dur! Dur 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 dur.
Sen de yanındakisin değil mi?
Allah!
Beni trollediniz.
Hayır bırak beni.
İtibarımı beş paralık ettiniz, zedelediniz.
Aa, tombiş kaç, tombiş kaç.
Ulan Göğe amca yoksa bu kadın bizi öldürecek, kaçmamız lazım.
Bütün aşk kuşkuluğumu bozdunuz. Gelin dedim buraya, kızlar şahit olacak sizin ne kadar kötü olduğunuza.
Hayır! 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 Tombiş kaç, tombiş kaç. Gel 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 gel, kapıyı kapat. Manyak lan bu kadın, manyak silah sıkıyor. Çabuk bin tombiş, arabaya bin.
Al bakalım, arabanızın tekerini patlatacağım.
Hayır. Hayır, tekeri sıkıyor, tekeri sıkıyor.
Göğe amca baş kaça baş.
Allah Allah Allah. O kaçtı kaçtı kaçtık.
Siz benim bir gün karşıma çıkacaksınız.
Oh. Oh. Oh, manyak ya, taradı bizi tombiş.
Ulan Göğe amca markettik yani, baksana kadını pislik bir olarak gösterdik ya.
Ama olsun, tombiş hak etmedim ya, söylesene bana.
Hak etti de Göğe amca yani. Çok iyi oldu yani. Baksana egolu pislik birisiydi valla, çok iyi oldu ya.
Evet gerçekten çok iyi oldu arkadaşlar. Aa tombiş sen de eski haline dönüştün.
Oo, ben de dönüştüm.
Evet ya, iksirin süresi bitti ne yazık ki. Neyse bakalım canım ailem. O zaman biz arkadaşlar bugünkü maceramızın artık sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün Titan Speaker'ların arkadaşlar kızların gizli partisine gizlice girdik ve onları trolledik. Ve arkadaşlar ekran çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Tekrar tıkla solda ve sağda çıkan videolara var arkadaşlar. O videoları tıklayın bakalım. Solda sağda efsane video var. O videoları tıklarsanız eğer inşallah iPhone 15 Pro Max'iniz olur. Amin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve
Bay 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 bay, görüşürüz arkadaşlar.